Gözaltına alındı. İşte bu önemli operasyonlara dair ayrıntılı bilgileri alacağız. Şimdi Ahmet Hamdi Çiçek bekliyor bizleri. Ahmet, neler aktaracaksın?
Anda Özmen, günün sıcak gelişmesini İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Eylem hazırlığındaki yirmi yedi bölücü terör örgütü üyesine yönelik sekiz ilde eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Operasyonda terör örgütüne üye olmak, terör örgütüne yardım etmek, terör örgütüne finans sağlamak ve terör örgütü propagandası yapmak suçundan aranan yirmi yedi şüpheli Şanlıurfa, Mardin, Van, İzmir, Isparta, Malatya, Manisa ve Adıyaman'da eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda gözaltına alındı. Operasyonlar Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı Terörle Mücadele Daire Başkanlığı tarafından yürütüldü. Şanlıurfa'daki operasyonlardan da biraz bahsedelim. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı terörle mücadele ekipleri Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde operasyonu yürüttü. Belirlenen adreslere eş zamanlı şafak vaktinde operasyonlar düzenlendi ve bu operasyonda jandarma özel harekat timleri de görev aldı. Terörle mücadele ekipleri belirlenen adreslerdeki şüphelileri kıskıvrak yakalayarak gözaltına aldı ve evlerde didik didik arama yaptı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya terörle mücadelenin kararlılıkla devam edeceği vurgusunu yaptı açıklamasında. Bakan Yerlikaya terör örgütüne yurt için yurt içinde ve sınır ötesinde terör örgütünün yurt içinde ve sınır ötesinde peşlerini asla bırakmayacağız. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemiz devam edecek dedi Bakan Yerlikaya. Bakan Yerlikaya ayrıca operasyona katılan tüm jandarma birliklerini tebrik ettiğini, Allah ayağınıza taş değdirmesin notuyla paylaştı. Biz de haber nöbetimizi Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'ndan devam ettiriyoruz. Yeni gelişmeler oldukça anlatmaya sürdüreceğiz. Şimdilik sözü stüdyoya bırakalım Anda Özmen.
Ve yangına